Evet, Ölüdeniz'e doğru yola çıkacağım. Kanalıma abone olabilirsiniz ve beğenebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Burası Belcekız Plajı. Buradan adalara gidebilirsiniz. Evet, Belcekız Plajı böyle. Gayet güzel, dinlenmek için, oturmak için. Yeni yeni sahile oturma yerleri falan da yapılmış. Çok denizde yüzme uygun bir plaj değil. Çok dalgalı. Karşıda Kıdırak Beach var. Orası da aynı. Güzel bir yer ama çok yüzme uygun değil. Tabii buradaki şezlonglar ücretli. Havlunuzu serip uzanabilirsiniz. Yani eğer şezlonglardan yer bulursanız tabii. Şurada tuvaletler falan var. Şu arka taraflarda otoparklar var. Oraya aracınızı park edebilirsiniz. Karşıda işte eğlence yerleri var. Publar var, restoranlar var. Marketler var.
Buranın en güzel aktivitelerinden biri Baba Dağ'dan paraşüt atlamak. Biraz tuzlu olmuş ama yapacak bir şey yok. Buraya gelmişseniz paraya kıyarak yapacaksınız. Evet. Gayet güzel bir iniş oldu. Evet, buradaki gemilerle Kelebekler Vadisi'ne gidebilirsiniz. Adalar turu yapıyorlar. Özel tekne kiralayabilirsiniz. Başka su sporları ile ilgili zaten karşıda var. Her şey yapılabilir. Tabi bunlar çok fazla bence burayı kapatmış durumdalar. Buna bir önlem alınsa iyi olur. Yani ne 100 tane tekne gelse burada suya giremeyecekler mi? Aynen o halde bence. Çirkin duruyor. Benim şahsi görüşüm. Bana kalsa buradaki hiçbir binaya izin vermem tabii. Evet, klasik bir artık şey haline geldi. Jack Sparrow, Black Pearl, Karayip Korsanları. Evet, bu yol Ölüdeniz olduğu yere gidiyor. Ölüdeniz sahili, Blue Lagoon dedikleri yere gidiyor. İçeriye arabanızla girebilirsiniz. Park edebiliyorsunuz. Ücret karşılığı. Evet, girişi böyle. Şurada ücret ödüyorsunuz. Her yere ücret ödüyorsunuz. Beleş bir şey yok. Evet. Şu an buradasınız. Tabii akşama doğru olduğu için millet artık ayrılıyor sahilden.
Hayır ya, Ölüdeniz'in manzarası.
Bir 10 dakika yürüyüp Ölüdeniz'in suyunun durulduğu yere geleceksiniz. Evet, eleman bayağı bağırıyor. Parasının hakkını tamamıyla çıkarmaya çalışıyor galiba. Olay bu. Evet, bu açık denize bakan kısımda yüzmek çok zor bence. Çok dalgalı. Birden derinleşiyor. Bu herkesin kendi tercihine kalmış. Bu Kumburnu kısmının sol tarafı. Böyle. İçeride market falan var. Meyve suları. İçeride böyle taksi gibi bir uygulama var. Bunlara binip ta otoparkın oraya gidebilirsiniz. Evet. Burada bir de plaj voleybolu var. Benim en sevdiğim aktiviteler arasında. Ve şöyle bir şey yapmışlar. Sallanıp duruyorsun. Oo. Evet, bel ve sırt ağrısı çekiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Vallahi bel fıtığı, mel fıtığı bırakmaz. Ne herniyasyon, ne bir şey. Eksi destek esse fragman, hiçbir şey bırakmaz yani. Aa. Şezlong kart dolum noktası. Tabii buraya gelince böyle bir yer kiralayabiliyorsunuz. Gayet güzel.
Evet, burası benim Ölüdeniz'in en çok sevdiğim yeri. Ölüdeniz'in öldüğü yer. Allah rahmet eylesin. Hani iyi yüzme bilmiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Dalga malga yok. Havuz gibi. Şuradan şu yunuslardan falan kiralayıp bir tur attırabilirsiniz. Karşıda da klaplar falan var. Oteller var.
Kaydıraklı 3 burada mı?
Böyle bunları kiralayabiliyorsunuz. Evet, güzel.
Ama ben gelirsem orayı ararım.
Evet. Gayet güzel. Evet, buradan Fethiye'ye gidebilirsiniz. Hisarcık. Hisarcık diyorum. Hisarönü, Ovacık. Oraya gidiyor. Faralya'ya gidebilirsiniz. Buradaki dolmuşları kullanıp. Evet, bu arada burası akşam çok romantik oluyor. Şuradaki kızıllığı göstereyim. Gerçekten çok güzel. Fethiye'ye gelirseniz yapmanız gereken şeylerden biri akşam buraya gelip şu şezlonglarda oturup bir şeyler yiyip içmek olmalı. Ben ara sıra yapıyorum. Ne içtiğiniz size bağlı. Tabii. Şu ağaçları sevdim. Burası da Babadağ. Ne diye demişler bilmiyorum.
Bu arada tabii hayatımızı sürekli daha iyi hale getirmek için uğraşmalıyız. Ama birileri çıkıp da size şunun için geç kaldın sayılmaz diyorsa büyük ihtimalle geç kalmışsınızdır. Bu arabanız pert olduktan sonra bir şey olmaz, cana geleceğine mala gelsin demek gibi bir şeydir. Bunu unutmayın. Benden size bir tavsiye. Sen şimdi uçuş kontrol ofisi mi olacaksın? Küçücük bir ofis. Şirin Hanım. Ve dizaynlar güzel olmuş. Gerçekten öyle. Evet, özel mülk yukarıya geçiş yoktur yazmış. Ama özel mülkten yukarıya iniş var. Bu da garip bir durum. Neyse, biz özel mülke girmeyeceğiz. Şuradan bir bakalım dedik. Şuraya çadır kurmuş. Çok güzel olmuş da. Vay be. Daha önce buraya gelmemiştim. Muhteşem ya. Tek kelimeyle. Harika. Burası ömrünüzün uzun bir zamanını geçirmek isteyeceğiniz bir nokta diyebilirim. Bu arada biz sıradan insanlar her özel mülkün alt kümesiyiz. Ne yazık ki öyle. Yani. Veya evrensel kümede böyle boşlukta dolanıyoruz. Ona bir tanım bulmamız lazım. Güle güle özel mülk, görüşmek üzere.
Akşam burası çok kalabalık oluyor. Restoranlar falan fişman. Güzel yer. Evet, galiba nazar vurma özelliğimi kullandım. Hiç kalabalık değil. Normalde kalabalık ama. Burada çok güzel lokumcular var. I love lokum. Formacı gibi bir şey burası. Bunlar da el sanatları, cam, deri, kum sanatı. Evet, gece gemiler böyle gözüküyor. Güzel. Burada içmeyi unutmayın.